Efendim iyi akşamlar. Ben İbrahim Pancar. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kredi kartımı kapattıracaktım ben.
Bir isim soy isim rica edeceğim.
Ali Haydar Osmanoğlu.
Ali Haydar Osmanoğlu. Ali Bey, şu anda bakıyorum dokümanınıza. Bir 50 bin lira kredi kartı ekstreniz gözüküyor. Doğru mudur efendim? İki tane tek taş pırlanta almışsınız.
Doğrudur, aldım.
Hadi biri yengeyeydi. Diğeri kimeydi?
Anamı aldım.
Efendim, sizin anneniz geçen sene vefat etti. Banka olarak taziye mesajı gönderdik size Ali Bey. Hadi kayınvalidenize aldığınızı varsayalım. O da hasta yatan ve öbür tarafa gitmek üzere tek ayağı çukurda kadının. Yani hasta yatağında yatan bir kadına tek taş pırlanta fazla iddialı olmaz mı? Ali, kapat şu telefonu. Kredi kartı falan iptal etmek yok. Tamam mı?
Abi sen ne dersin?
Ben şimdi senin biraz daha limitini yükseltiyorum. Bir itirazın varsa söyle Ali.
Yok abi ne?
İstersen bir yengeyi arayayım. O da bizim müşteri sonuçta. Ha?
Yok yok abim, gerek yok. Sen
O zaman tamam. Hatta bekleyen müşterim var. Hadi kapat.